Aksa Süper Lig'de ikinci haftanın önemli mücadelesi Merit Alsancak Yeşilova'nın konuğu Mağusa Türk Gücü karşılaşma Orhan Dural Stadı'nda oynanıyor. Dakika bir, Emre Özsin ve top filelerde. Hızlı gelişen Mağusa Türk Gücü atağında uzun atılan pasa hareketlenen Emre Özsin kaleci Kemal'ı mağlup ediyor. Düzgün bir vuruşla Mağusa Türk Gücü adeta maça golle başlıyor. Büyük sevinç var Mağusa Türk Gücü'nde. Geçtiğimiz hafta Yonpaş Dumlupınar'a bir sıfır mağlup olmuştu Sarı Yeşilliler. Bugün kazanarak üç puanla tanışmak istiyor. Sıklaştı ataklar Mağusa Türk Gücü'nde. Mehmet Erol'un vuruşu asfaltla dışarıya gidiyor. İkinci golü istiyor Mağusa Türk Gücü. Uzun bir top Sadık Balarabe pozisyonun içerisinde. Sadık vuruşunu yaptı, dışarıya gidiyor. Önemli bir pozisyon Mağusa Türk Gücü adına. Soldan gelişiyor Mağusa Türk Gücü atağı. Sadık yine vurdu. Dışarıya gidiyor üstten. Merit Alsancak Yeşilova geliyor. Bili Mehmet vuruşunda top filelerde. yedinci dakika Bili Mehmet'in golü. Skora denge geliyor. Merit Alsancak Yeşilova beraberliği yakalıyor kendi sahasında. Mağusa Türk Gücü köşe vuruşu kullanıyor. Bomboş pozisyonda Emre Öztin'in kafa vuruşu top filelerde. on yedinci dakika Mağusa Türk Gücü yeniden öne geçiyor. Emre Öztin'in ikinci golü bu karşılaşmada büyük sevinç yaşıyor genç futbolcu. Mağusa Türk Gücü kazanmak istiyor. Zorlu deplasmanda üç puanla tanışmak istiyor. Taraftarı da Girne'ye akın etti bugün Mağusa Türk Gücü'nün. Yeşilova'nın atakları başlıyor. iki ikiyi bulmak istiyor. Yasin mükemmel bir vuruş top filelerde. Yasin Doğan yirminci dakika iki ikilik skor. Mücadele müthiş başlamıştı. İlk yirmi dakikada dört gol seyretti futbol severler. Yasin Doğan müthiş vuruyor topa. Top adeta doksana takılıyor. Mağusa Türk Gücü üçüncü golü arıyor şimdi. Savunmada bir hata. Ünal topla buluştu. Ceza sahası içerisinde kalabalık. Ünal'ın ortası. Sadık Balarabe'nin kafası. Önce kaleci Kemal, daha sonra direk ve dışarıya gidiyor. Yeşilova ataklarını sıklaştırıyor. Yerde kaldı bu pozisyonda Yasin. Serbest atışı Aksel kullandı. Oluşan karambol Bili Mehmet geriye bıraktı. Yasin vurdu ve top filelerde. yirmi altıncı dakika Yasin kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. Merit Alsancak Yeşilova üç iki üstünlük sağlıyor Mağusa Türk Gücü'ne yirmi altıncı dakikada. Büyük sevinç var Merit Alsancak Yeşilova'da. Mağusa Türk Gücü beraberlik arıyor. Mehmet Erol pasında sol kanatta buluşan topla buluşan Emre ortasını yaptı. Kosi ceza sahası içerisinde vuruşu top filelerde ancak çalan düdük kaleciye faul yapıldığı yönünde. Mehmet Erol Ömer Gül'ün sert müdahalesine yerde kaldı. Kullanılan serbest atış. Oluşan karambol Emre Özsin. Üçüncü golünü atıyor Emre Özsin. Dakikalar otuz üç. Mağusa Türk Gücü üçüncü golünü atıyor. Beraberliği yakalıyor Merit Alsancak Yeşilova deplasmanında Emre Özsin'in günü. Hat-trick yapıyor genç futbolcu otuz üç dakikada.
İlk yarının skoru Merit Alsancak Yeşilova üç, Mağusa Türk Gücü üç. İkinci yarıya Mağusa Türk Gücü başlıyor. Kosi'nin vuruşu ile mutlak galibiyet hedefliyor Mağusa Türk Gücü. Sadık Balarabe ceza sahası içerisinde topla buluştu. Dönerek vuruşu kaleci Kemal. Sadık da bu karşılaşmada ilk on birde Yeşilova atakları dönerek vuruş Yasin'den top dışarıya gidiyor. Ünal. Gol isteyen Mağusa Türk Gücü. Mehmet Erol bugün orta sahada görev alıyor. Mehmet Erol'un pasında tek top. Şenol oyunda Ünal. Ara topu Şenol karşı karşıya vuruşunda kaleci Kemal Molla mutlak golü önlüyor. Önemli bir pozisyon harcıyor Mağusa Türk Gücü. Şimdi Yeşilova geliyor. Ömer Gül. Ömer topla drimlik halinde pasını verdi Vili Mehmet. Vili Mehmet ortası oluşan karambol geri pas itirazı ancak top Yusuf'ta kalıyor. Merit Alsancak Yeşilova önemli bir pozisyonu değerlendiremedi. Mağusa Türk Gücü gol arıyor. Yapılan orta içeriye penaltı itirazları var Mağusa Türk Gücü'nde, el itirazı ancak top Kemal'da kalıyor. Şenol. Şenol'un pası. Mehmet Erol. Savunma arkasına bir top. Vuruş kaleci. Emre Öztin dördüncü golüne çok yaklaştı ama Kemal Molla gole izin vermiyor. Önemli bir pozisyon. Mağusa Türk Gücü adına değer kazanmıyor. İlk devrede üç gol atmıştı Emre Öztin. Dördüncü golüne çok yaklaştı gün adına. Ancak kaleci Kemal'ı geçemedi bu pozisyonda. Kullanılan köşe vuruşu. Şenol'un kafa vuruşu çizgi üzerinden Memduh çıkarıyor. Bir kez daha Mağusa Türk Gücü gole yaklaştı ancak Merit Alsancak Yeşilova savunması dikkatli bu pozisyonda. Mağusa Türk Gücü baskısını artırdı ancak son düdük geliyor. Mücadelenin sonucu Merit Alsancak Yeşilova üç, Mağusa Türk Gücü üç.